Sayın İlçe Başkanım,
C H P Genel Başkan Yardımcısı ve Malatya Milletvekili Veli Ağbaba, C H P İl Teşkilatı üyeleriyle birlikte Malatya Sivil Toplum Örgütleri Birliği'ni ziyaret etti. MASTÖB Malatya Şube Başkanı Murat Cengiz tüm siyasi partilerle eşit mesafede olduklarını ifade ederek her zaman yanlarında olan Ağbaba ve C H P Teşkilatı'na da ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin Genel Başkan Yardımcısı, değerli milletvekilimiz bizi ziyareti e, bizleri memnun etmiştir. İnşallah ülkenin birliği, beraberliği adına yapacağımız çalışmalarda bize destek olacaklardır. Bundan eminiz. Çünkü hepimizin ortak paydası Malatya, Türkiye, kardeşlik ve barış zamanı. Çünkü bugün Türkiye'nin içte ve dışta çok zor bir süreçte geçtiği bir dönem. Etrafımızdaki ülkelerden hepsinden çok büyük problemler var. Biz etrafımızdaki Müslüman ülkeleri hepsini kaybetmiş durumdayız.
C H P Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba ise MASTÖB'e teşekkür ederek S T K'ların toplumun sesi ve referansı olduğunu söyledi.
Ben de teşekkür ederim Sayın Başkanımıza ve yönetim kurulu üyesi arkadaşlarıma. Ee, tabii Murat Bey'in de söylediği gibi MASTÖB siyaset üstü bir kuruluş ve bütün siyasi partilerle ne yakın ne uzak bütün siyasi partilerle eşit durmaya çalışıyor. Ee, aslında bizim de e, sivil toplum kuruluşlarıyla ortak çalışmamız gerekiyor. Çalışmaya çalışıyoruz biz. E, bütün konuşmalarımda belirtmeye çalışıyorum. E, son dört yılda sö- e, altını çizerek söylemeye çalıştım. E, hangi siyasi görüşte olursak olalım, bir kentin hem milletvekilleri, hem siyasi partileri, hem sivil toplum kuruluşları o kentteki değerleri korumak zorundadır. Yani e, hem siyasi değerlerimizi, hem kültürel değerlerimizi, hem markalarımızı hep beraber korumak zorundayız. Onlara değer vermeliyiz, tartıştırmalıyız, tartıştırmamalıyız da.